Merhabalar. Nasıl geçti dört gün?
Valla e, Yusuf Bey çok güzel geçti bu dört gün. E, dört gün bayağı yoğun yoğun geçti. Beşinci gün sınav gününü bekliyoruz.
Yarın.
<laughs> Evet, yarın heyecanla sınav gününü bekliyoruz.
Biraz seni tanıyabilir miyiz? Arkadaşlarımız seni tanısın.
Tabii ki hemen. E, Sinan Sensivas, e, Remax Fresh'te e, Urla'da gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Dördüncü senem. Beşinci seneme girerken de biraz daha e, genelde konut çalışırken şimdi biraz daha ticariye e, ilgileniyorum. Sizin de e, önerilerinizle, ittirmenizle ticari eğitimine, C C I M eğitimine yüz ikiye başladık.
İttirmemle <laughs> denize düştün. Tabii gayrimenkulcüler arasında çok meşhur C C M. Peki sen şimdi eğitimin dördüncü gününü tamamladın. Bu yüz iki eğitimimiz pazar analizi ve ticaretin e, yorumlanması eğitiminde. Sence kimler almalı ya da nasıl buldun? Eğitimin içeriğinde ne, ne sana kattı ekstradan?
Valla e, ticari genel, genel itibariyle ticari çalışmıyordum. E, ama e, günün sonunda böyle aklımızda olan değişkenler var işte bir ticarethaneyi, bir ofisi işte veya bir fabrikanın orada olması e, gerekirken veya fiyatını belirken, belirlerken aklımızdaki değişkenler vardı. Onlara çok daha farklı bir açıdan bakmaya artık e, başladım kendi adıma. Bir de aslında şey gibi, e, bunları biliyorsunuz, birçoğunu biliyorsunuz ama e, baktığınız e, kameranın sanki çözünürlüğü artıyor. Yani işte H D bakarken şimdi dört K bakıp böyle daha detaylı görüyorsunuz.
Değil mi? Gördüğün şeyi anlamaya başlıyorsun.
Daha detaylı görmeye başlıyorsunuz.
Okey. Peki bu e, eğitim e, senin çalışma metodolojinde bazı şeyleri değiştirecek mi?
E, tabii ki değişecek. Yani kullandığım, kullanacağım, burada gösterilen raporlar, gösterilen sistemler, metodolojiler e, müşterimle aramdaki iletişimi daha da detaylandıracak, daha iyi hizmet sunuyor olacak.
Ben bu eğitim öncesi çekilen videolarda şunu söylüyordum. Bu C C M eğitimindeki bilgilerin ticaret hayatına doğru entegre edilmesi durumunda iflasların bile azalacağına inanıyorum. Senin görüşün ne?
Valla e, katılıyorum. E, enteresan metodolojiler. E, gerçi birçoğunun, birçok kişinin kullandığı ama dediğim gibi daha detaylı görüyorsunuz artık işin içerisine girince çok faydalanacaklar.
Ee, bugün mesela öğrendiğimiz işlerden en önemlisi bir yere ne kira verilecek, değil mi?
Aynen öyle.
Burası neler üretebiliyor? Bu gayrimenkul bu ya da bu bölge lokasyon neler üretebiliyor? Nüfusa göre oranları öğrendik ve bunların neler ne şekilde sonuçlar vereceğini, rakiplere karşı pozisyonları belirledik. Ee, peki senin bu dört gün içerisinde en çok sevdiğin nokta neydi?
Valla e, dört günden beri farklı bakıyor, kendimi geliştiriyor olmak benim için çok kıymetli.
Hı.
Bu son günde Esri'nin e, harita tabanlı, haritalarla beraber eşleştirilmiş veri tabanını görüyor olmak, işte alım gücü, e, şey, e, ticari potansiyel kısmını görüyor olmak başka bir şey açtı kafamda.
Uydudan dünyaya bakıyor gibi ticarete bakıyoruz.
Ticarete bakıyoruz, aynen öyle.
Aynen. Çok teşekkür ederim. Devam ediyor muyuz diğer eğitimlere?
Tabii bütün evet, şeyi alacağız, C C M brevesini alacağız.
Hepsini alacağız. İyi. Peki. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs>
Görüşürüz.